Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle H bir Z bir oynuyoruz. Yanımda oyunda olmayan arkadaşım Evren var. Oyunda olan arkadaşım da Taner. Zaten tanıyorsunuz Taner'i. üç gün o... Aa, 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 aa. Neyse indik bir kere.
Lan ya
<laughs> Neyse indik bir kere. Yol nerede oğlum?
nereye gidiyorsun oğlum?
Yol bulmaya çalışıyorum. Şöyle bir bakayım da. Ee, oyunu üç gün oldu alalı. Bir ilk bakış videosu çekeyim dedim. Şuradan çıkacağım yukarı. Araba bulduk. Silahımız falan da var da benim sniper'ım var. Onda mermim yok. Soldan gidiyor. Böyle gidelim bakalım. La buradaki polis arabasını bulalım mı?
Ee nereye gidiyoruz?
Gerçi aa burası kapalı.
Ha, aa evet lan, şu sağdan bir yerden gideceğiz.
Burası kapalı yol ama.
Ben biliyorum oğlum yolu.
Tamam o zaman. İnşallah ses geliyordur.
Oyunun sesini kapat oğlum.
Dur la harbi az bir şey kısayım. Burada kimse yoktur zaten.
Sen in aşağı da ben biliyorum yolu. Götüreyim.
Evet geldik arkadaşlar.
Lan arabayı buldum. Vay.
K ile L'ye basınca kapıları kilitleyebiliyorsun, hiç kimse binemiyor.
Şeyle duruyor ya. Ha, L ile kapıları kilitliyor.
Aynen. Dedim zaten.
Şeyden bir şey oluyor.
Sen beni <laughs> duymuyor musun? Hadi oğlum ne bekliyorsun? Devam et. Gidemiyorsak yapacak bir şey yok. Belki ileriden ya sıçma işine.
Benzin falan sıkıntı oluyor mu bunda?
Var bak yüzde altmış.
O el freni de var lan.
Oğlum yüzde altmış benzin var hadi. Aa bak bu sağdan girebilirsin. Ve çok engebeli yol be. Girsek mi?
Sen bilmiyorum.
Oğlum buradan girsen ha, yukarı çıkacaksın değil mi?
Aynen.
Yavaş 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 yavaş. Takla atmasın şimdi anasını.
Aynen. Çok çabuk takla atıyor ya.
Bir de buradan yürümeyelim.
Aynen. <laughs> Baksana seslere.
Soktuğumuz yer soktuğumuz yer yer değil ki anasını.
Bas biraz ya bas. Ha böyle bir yol gibi bir yer var önümüzde bak.
Bakalım çekecek mi araba?
Onun üzerine çıkmış şu anda.
Ha.
Evet be.
Ya kimin arabası? Kim buldu? Aa, solda da araba var la. Jeep var solda da.
Solda mı?
Ha bak git oraya. Bak tam solumuzda. Dur burada, dur burada.
Aa.
Ben bakayım, dur. Yavaş.
Neye eksik?
Bir tek spark plugs'ı. Dur bakayım, bunun benzini altmış altı. Enerjisi altmış dört.
elli iki.
Enerjisi kaç?
Enerjisi derken?
Ha, enerji benimmiş la, pardon. Bakayım full altmış altı bunun. Gel o zaman Sparks'ı al. Bataryayı da al istiyorsan. Gel bununla gidelim.
Bir araba derken iki araba birden çıktı.
Vallahi. Şimdi bir de polis arabası almaya gidiyoruz.
Bunu kim bırakmış? Daha
Pardon.
koyamıyorum ki.
Binip öyle koyacağım. Şöyle içeriden de Taner'e bakalım.
Bindin mi?
Bindim bindim.
Kapıları kilitle. Işığı aç.
Yardır. Arkadaşlar T S'de konuşuyoruz. Sesi biraz kötü gelebilir, o yüzden. Kusura bakmayın.
Abi durun yalnız.
Yavaş yavaş. Oo yavaş. Çok yavaş. Zombi mi lan? Aynen.
Aynen.
Tamam sal gitsin. <laughs> Boşa al arabayı.
Neredeydi orası?
Vallahi ta-, ben tam hatırlamıyorum. Dur, bayağı ilerlemiştik ama biz. Ne oldu lan?
Ses bir yerden geliyor.
Şuradaydı lan sanki.
O ne lan? Zombi miydi o? Sıçtın <laughs> sıçtın.
Burada değil miydi?
Aynen bak sağda.
Aa, geldi.
Polis arabasını ben sürerim. Hiçbir şey istemem yani. Çok şey yaptım. Ananı. Ha tamam, yok bir şey. Ne yapıyorsun oğlum? Al malzemeleri gel hadi.
Dur şuna takla falan at.
Arkadaşlar. Üstümde şöyle. Takla attırayım diyor ya.
<laughs> Dur bekle bak şimdi bak.
Niye çıkmadı lan? Arkadaşlar oyundan biz uzaklaştık bu arada. Oyunun amacı böyle hayatta kalma, zombili mombili falan fistan. Beğenirseniz daha fazla videosu gelecek. <laughs> Hadi ne yapıyorsun? Hadi lan videodayım. Gidip bir loot yapalım. Koy arabadan iyi.
<laughs> Arabadan bir şey almadık ya oğlum.
<laughs> Açık, açlık, konuşamadım.
Aslında dur lan. Sen de şu motoru falan bir şey almaya çalış da. Aynen, sen de motoru al. Başka araba eksik çıkarsa onları koyarız.
Bakalım. Bataryayı alabiliyor. Hiçbirini alamıyorum ki. Boost'u aldım. Bir de headlights'ı aldım. Bataryayı alamadım.
Hadi görüşürüz.
Gel gel hadi. Batarya hariç hepsini aldım. La hadi. Bak videodayım, boşa zaman harcatma hadi. <laughs> Oğlum dibimden geliyor lan ses. İn şimdi. Ah böyle.
Arabayı kır, kapıyı öyle bir çarptı.
<laughs> Sinirlendim. Evet, polis arabası X'e de basalım.
Zombileri çekiyor musun hepsini?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Kafasına.
<laughs> İnsanları çektiği kesin de. Neyse yavaş, neyse <laughs> yavaş yavaşlıyorum.
<laughs> Yavaş.
Yol bulamadım ya.
Şunu bir ezeyim bakayım.
Yol nerede?
Sağda bir yerdedir. Aha. Dur lan, motosiklet kaskını alayım ben.
Artık araba benim.
Şunu bir beze dönüştürelim. Lan drop değil, Allah belanı vermesin. Hah. Oh çok şekil oldu. Hadi hadi. Bekleme yapma. Niye döndürdün ki buraya? Hadi lan.
Kıbleye döndürdüm lan.
Düşüyor hadi.
Lan.
<laughs> Kıbleyle geç anladım ben biraz. Ha, yol burada. Şuradan bir yerden çıkarız. Şehirlere dolaşmaya hazır mısın Taner?
Yola giremedim ya.
Lan şeylere vuracaksın, dikkat et.
Altı uçurum.
Yavaş yavaş.
Fark ettim, sakin. Burada usta sürücü var.
Ya bir git ya.
Yıldırım birikimi bu.
Tamam, şuradan çıkarız.
Lan şu şehre gir de bir bakalım, belki araba falan vardı. Sadece batarya falan eksikti.
Bateri alamadım ki ben.
Ne yapıyorsun lan?
Bateri hariç hepsini aldım oğlum ben oradan.
Dur bakayım.
Aslında bataryayı sen alabilirdin lan üstün boşsa.
Zaten bateri var bende zaten.
İyi tamam, atla o zaman. Diğer malzemeler de bende var. Bir Sparks yok.
Başka araba yok.
Yok burada. Al, almışlar la ya da patlatmışlar. Hemen şöyle bir yola çıkalım. Sakin. Dur la, yol buradan değil ki. Lan neyi iniyor? Ha, araba varmış.
Bir arabaya bak.
Sparks eksik değilse hallederiz.
O, ona binilmiyor ki oğlum. Hadi lan. Bu arada susamışım. Bir yerde kamp ateşi bulmamız lazım. Susamışım. Ya da şurada ağaç kesip yapalım mı hemen? T S'den mi çıktı lan o? Shift up da yapamıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet, bir kamp ateşi yakalım. Burada bırakıyorum arabayı. Şu ağacı keselim. Ben kesiyorum. Vuracağım mı? Kesmiyor la. Ne yapıyor? Ha, bir kere basacağım. Tamam. Oo, bu kesilmiyor mu? Düşüyor. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Vuruyoruz mu her yerde? Dur şunları al. Ha, yer kalmadı la. İki tane aldı. Yer kalmadı bende. İki tanesini aldı. Hadi bir
Arabanın üzerine devirdim lan.
şey olmaz lan. O yere düşecek şimdi. Yere girecek. Dur ben campfire yaptım. Kuruyorum buraya. Şuraya kurdum. Gel yak şunu hemen. Taner. Lag var arkadaşlar da. Yak.
Kur.
Kurdum yalan önünde.
Nasıl yakacağım ki oğlum ben bunu?
Şey, çakmağa sağ tıkla, ignite de. Ha gayret. Heh. Hemen bekle, suları koyuyorum.
Ben sağ tıklıyorum.
Sen de yemekleri koy.
Diyorum bir şey. Aha.
Yemekleri falan koy buraya. Evet, bir tane arınmış su oldu.
Yemek yok ki oğlum bende hiç.
Oğlum şey eti vardı ya, kurt eti. Kurt eti falan vardı.
Nasıl koyacağım onları?
Şey, use campfire diyor bak, üstüne gelip E'ye tıklayacaksın, kenara koyacaksın. Orada dirty water da var, onu da sen al.
Ha siktir, yedim lan.
Lan oğlum zehirleneceksin.
Zehirlendim bile.
Düştü la adam az önce. Nasıl oldu? İnşallah daha vardır. Çabuk onları koy da. Ben de açım. Bana da yer ver. Bana da bırak yani.
Animal Fat'i nasıl koyacağım lan?
Animal Fat koyulmuyor olabilir. Yine aynı şekilde koyuyorum da bilmiyorum koyuluyor mu. Şöyle çömelim şuraya.
Vallahi koyulmuyor gibi gözüküyor.
Dur bakayım bunlarla oturuyor mu? Oturmuyor.
Su lazım, su su.
Su var içinde. Purified water al, onu iç. Bana da şeyi yemek ver bir tane.
Bence Taner'de yemek geleceği yok. Ben şuradan hemen böğürtleyeyim. Böyle böğürtleyenleri de toplayabiliyoruz arkadaşlar. Bu şu an normal öylesine video çekiyorum. Eğer isterseniz hani rehber olarak da video çekebilirim. Onu da yorum olarak falan belirtirseniz güzel olur. Güzel. Yemekler pişiyor mu?
Yemek yok ki oğlum.
La oğlum bir tane mi vardı? Kurt eti bir...
Evet.
Allah belanı vermesin. Yarı yarıya böler insan. Tabi öyle bir şey yok oyunda.
Animal fat koydum bak.
Pişiyor mu ki?
Vallahi bilmiyorum.
Oğlum şey kurt etini bana verseydin biftek yapardım ben. Daha çok doyururdu. Tabi kendim yerdim. O da ayrı bir konu da. Dur lan. Weapon, weapon kit.
<laughs>
Lag var tabii. Bir saat sonra gidiyor. Ses. Tamam hadi gidelim. Aa, Animal Fat Beef Fuel oldu lan. Oo, benzinimiz doldu arabaya. Tamam. Duyuyor musun lan beni? Hep lag bunlar işte.
Ha.
<laughs> Bir saat sonra diyor. Hadi al onları da gidelim.
Alsana.
Dur.
Alamıyorum, yer yok.
Empty bottle da koymuşsun oraya. Ayıp. Oha ben de alamıyorum lan.
<laughs>
Ne yapacağız?
Ben boşaltabiliyor muyum?
Dur bir dakika bir şey atalım.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ee, ondan sonra dolduralım arabayı. Dur şimdi bir deneyeyim. Heh.
Beyni yandı.
Dur bekle, yapıyorum şimdi.
Bataryayı atayım istersen ya. Bataryayı atayım mı?
Gerek yok, gerek yok. Nasıl koyuyoruz la bunu? Spark plugs'ı sen mi aldın la?
Ha.
Evet.
<laughs>
yüzde doksan oldu, tamam. Şu attıklarımı alayım. Bir tane daha vardı. Heh.
Kamp ateşini nasıl lan sen kampı?
Ne? İnle arabadan.
Ya sıra bende hadi.
Oğlum lag var, düş, uçuracağım bizi aşağı.
Hadi bin.
İnşallah uçurursun bizi aşağı da ben de sana <laughs> güzel bir söverim. Videodayken.
Bir dakika oyunun sesini kapat.
Çıkmıyor mu lan? Polis arabasını da bulduk. Çok yaşa. <laughs>
Birlikte.
Normalde oyunda araba çok zor bulunuyor. Biz üç günde zaten zar zor buluştuk. Şimdi de araba bulduk.
Araba çok zorlanıyor ya.
Sabahtan beri yemin ediyorum arkadaşlar, sabahtan beri aralıksız oynuyoruz. İlk defa araba kullanıyoruz. Çok mutluyum. Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Kaan.
Ha. Benim ok bak buradan çıkıyor.
Böyle mi gideyim?
Sen mi attın?
Başka yol yok zaten. Yok. Benim sırtımdaki ok.
<laughs>
<laughs> Burada içerideyken silah falan alamıyoruz lan. Kapıları kilitle. Kimse bilmesin başka. Taner bir de ateş ederse direkt kaç he.
Arabanın içinde durunca öldürüyor mu?
Yok, patlıyor araba. Ben bu videoyu kapatayım. Ee, zaten
Kaan arabanın altına bak lan, oklar dışarı çıkmış.
ha, az önce onu söyledim ben de. Evet arkadaşlar, e, bir videonun sonuna geldik. Eğer istiyorsanız hani rehber olarak gelmesini mesaj atarsanız, mesela dedim ya, yorum atarsınız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Hoşça kal Dela.
Hoşça kal.
<laughs> Hadi görüşürüz.